Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lana illa ma allamtana inneke entes semil alim. Sallu ala seyyidina ve mevlana Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisinde Efendimiz bize şöyle buyurur. Niyetul mu'mini hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Başka bir hadisinde innemel a'malu bin niyat. Muhakkak ameller niyetlere göredir buyurmuş. Biz de Müslüman kardeşlerimize faydalı olması açısından İbn Ataullah Es-Sekenderiye'nin HİKEM-İ ATAİYYE isimli kitabının sohbetini yapmaya karar verdik. Karınca kararınca, <coughs> karıncanın haca gitme meselesi gibi. Rabbim bizleri doğruya ilham eylesin. Doğruyu anlatmaya, doğruyu söylemeye Rabbim bizleri nasip eylesin inşallah. İbn Ataullah Sekenderiye'nin ilk önce hayatını kısa bir anlatalım. Ondan sonra hikmet nedir? Hikem-i Ataiye'den sohbetlerimize başlayalım inşallah. Asıl adı Ahmet'tir. Tam adı Ebu'l Abbas Tacuddin Ahmed bin Muhammed bin Abdülkerim bin Ataullah Eşşazeli El-İskenderi'dir. Şazeli tarikatına mensup ve halifelerindendir. Mısır'ın İskenderiye şehrinde doğdu. Mısır'ın fethinden sonra buraya gelip yerleşen Beni Cüzzam kabilesinden tanınmış bir aileye mensuptur. Dedesi olan Abdülkerim, Maliki mezhebinin önemli alimlerindendir. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Daha çok Hikemeli Atayi adlı elimizdeki bu eserle tanınmıştır.
Ahmet küçük yaştan itibaren eğitim görmeye başladı. Birçok alimden ders aldı. Özellikle fıkıh, hadis, felsefe, mantık, kelam dallarında kendini yetiştirdi. Şazeli tarikatının ikinci büyük şahsiyeti olan Ebu'l Abbas el-Mursi ile tanışmasına kadar devam etti ilmine. Mursi ile tanıştıktan sonra sohbetlerini takip etmeye başladı. Halifesi oldu. Bir süre sonra Kahire'ye giderek yerleşti. Kahire'ye yerleştikten sonra etrafında önemli bir topluluk oluşmaya başladı. Yaptığı sohbet, verdiği vaazlarla insanları etkiledi. İbn Ataullah'ın tarikat silsilesi Ebu'l Abbas Mursi, Ebu Hasan Şazeli birinci sırada Şazeli tarikatının şeyhi, ikinci olarak Ebu'l Abbas Mursi, üçüncü olarak da <clears throat> Ebu'l Abbas Mursi'nin halifesi İbn Ataullah Sekenderi, Hicri 709, miladi 1309 tarihinde İbn Ataullah Sekenderi dünyaya gelmiştir. Evet. <clears throat> Hikmet nedir? Allah-u Teala bir ayet-i kerimede buyurur. Yu'til hikmete men yeşâ'u. Allah-u Teala hikmeti dilediğine verir. Yani uygulamayla birlikte olan bilgi, tecrübeyle kazanılan doğru bilgi, hakka uygun düşen söz. Yani hikmet, Allahu Teala'nın sevmiş olduğu, dostlarının kalbine atmış olduğu, Allahu Teala'nın muradına ve isteğine uygun olan sözler, tutumlar ve davranışlar. Efendimiz bir hadisinde buyuruyor: El hakku yantiku ala lisanil Ömer. Allahu Teala Ömer'in diliyle konuşur. Yani Hazreti Ömer'in kalbine hakkı, doğruyu, hakka uygun düşen sözü ve davranışta isabeti atar buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ki Hazreti Ömer diyor, ben neyi düşündümse ve dilimle Peygamber aleyhissalatü vesselama söyledimse Allahu Teala o konu üzerine mutlak ayet indirdi.
Efendim, mümin kadınların kapanmasıyla ilgili, ondan sonra 3 vakit izinsiz yatanların yanına girilmemesi gibi, Bedir esirlerinin fidye mi alınsın yoksa öldürülsün mü? Bunun gibi 13 meselede Allahu Teala Hazreti Ömer'in düşüncesine ve kelamına uygun ayet-i kerime indirmiştir. O yüzden Efendimiz buyurmuştur: Hak Ömer'in lisanıyla konuşur. Hikmet Allah'ın bir ordusudur. O bununla evliyanın kalplerini güçlendirir. Tasavvufi şiirlere de hikmet denir. Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmeti gibi. Evet, bu hikmetin tarifiydi. Kısa ve öz olarak. İbn Ataullah Sekenderiye'nin de HİKEM-İ ATAİYYE isimli kitabı bu minval üzere yapılmış bir kitaptır. Gördüğümüz bu kitap. İnşallah biz bundan dilimizin döndüğünce sohbetler yapmaya çalışacağız. Birinci hikmet şudur ki, min alamatil i'timadi alel ameli noksanu recai inde vücudi zeleli. Yani amele güvenmenin alameti noksanu reca inde vücudu zeleli. Günah işlendiğinde bile ümidin azalması insanın ameline güvendiğinin alametidir. Yani ben amel ediyorum, amelim fazla, amelim çok, o zaman ben kurtuldum gibi bir düşünceye sahip olan insan, Allah'ın rahmetine, affına, keremine güvenmeyen insan, günah işlediğinde bile ümidin azalmasına gider. Çünkü bu onun ameline güvenmesinin alametidir. Mümin korku ve ümit arasında olmalıdır. Mümin ancak korku ve ümit kanatlarının dengesiyle kemalete doğru uçabilir. Yerine ve zamanına göre bu iki kefeden birinin biraz ağır basması daha güzel olsa bile her ikisi mutlaka gönülde birlikte yer almalı. Allah-u Teala ayet-i kerimede buyuruyor: يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَتَمَعًا. Onlar korku ve ümit arasında Rablerine kulluk ederler.
Ki Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş: hiç kimse ameliyle kurtulamaz. Sen de mi ya Resulallah dediklerinde, evet ben de, ama Allah-u Teala beni rahmetine daldırmıştır. Evet. Tasavvuf ilmi sahih amelin neticesi olunca, insanın kalbini safileştirmesinin meyvesi olunca ki şöyle buyuruyor: amel ve amelin üzerine olan şeyler. Peygamber Efendimiz buyurmuş: men amile bima alime, kim bildiğiyle amel ederse evresehullahu ilme ma lem ya'leme. Allah-u Teala ona bilmediklerini öğretir. O yüzden İbn Ataullah Sekenderi ilk hikemini amel üzerine aldı ve şöyle buyurdu: amele güvenmek hata yapıldığı zaman ümidinin azalması demektir. Bir şeye güvenmek ona dayanmaktır. Amel cismin hareketidir. Kalbin hareketidir. Eğer insan şeriata uygun şekilde amel ederse ona taat denilir. Şeriata muhalif olarak hareket ederse ona masiyet denir. Amel tasavvuf ehlinin yanında üç kısımdır. Bir amel şeriattır. Bir amel tarikattır. Bir amel de hakikattır. Veya şu şekilde söylenebilir: Amelül İslam, İslam'a göre amel etmek, imana göre amel etmek, ihsana göre amel etmektir. Şeriat nedir? Dedi ki amelü şeriat, şeriatın ameli. Şeriatın ameli ona kulluk etmektir. Allah-u Teala'ya kulluk etmektir. Tarikat ise onu kastetmektir. Yaptığın amelde Allah-u Teala'yı kastetmektir. Hakikat ise onu müşahede etmektir.
Şeriat ıslahı zahir etmektir. Tarikat kalbi, iç alemi ıslah etmektir. Hakikat ise kalbine giren düşüncelerden Allah'tan başka her şeyi soyutlayıp atmaktır. Amele güvenmek. Mürit, hak yoluna giren yolcu, Allahu Teala'ya giden yolda nefsine dayanmaz, ameline dayanmaz, gücüne ve kuvvetine dayanıp güvenmez. Muhakkak ki bu yola giren mürit, Allah-u Teala'nın fadlına ve muvaffakiyetine, hidayetine, onu desteklemesine güvenir. Çünkü mürit bilir ki ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtaru ma kâne lehumul khiyare. Rabbin dilediğini ve istediğini yaratır. Onlar için bir irade ve istek yoktur. <clears throat> Bunu <clears throat> düşünen mürit, bütün muvaffakiyetinin, tevfikinin Allahu Teala'nın lütfu ve keremiyle olduğunu bilir. Başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala ve ma asabetkum min hasenetin feminallah buyurur. Size ulaşan bütün güzellikler, bütün iyilikler Allahu Teala'dandır. Bunu böyle düşünen bir mürit, Allahu Teala'nın lütfu ve kerem olduğunu düşündüğünden kendisini aradan çıkarır. Hatta şöyle bir menkıbe anlatılır. Bir tanesi bir adada tek başına yaşar 500 sene. Tuzlu denizin içerisinden Allahu Teala ona adada tatlı su çıkarır. Ve günde nar ağacından bir meyve çıkar yer. Vefat eder. Allahu Teala da 500 sene ibadet eder.
Der ki Allahu Teala ona, seni amelinle mi hesaba çekeyim, rahmetimle mi hesaba çekeyim? Şöyledir, Ya Rabbi beni amelimle hesaba çek. Allahu Teala ona, koyun bunun amelini teraziyedir. Koyarlar 500 sene çıkar. Buna verdiğim göz nimetinin karşılığını teraziye koyun, 500 sene çıkar ve alın bunu cehenneme götürün der Allahu Teala. Ya Rabbi der, beni rahmetinle hesaba çek. O zaman Allahu Teala inna rahmeti vasi'at kulle şeyin, benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Alın bunu cennete götürün der. Kuddusi Hazretleri bir gazelinde şöyledir. Kuddusi biçare hudadan dile rahmet, dünya dolu da olsa a'malına güvenme. Ey biçare Kuddusi, Allahu Teala'dan rahmetini dile, dünya dolu da olsa ameline güvenme. Çünkü bütün tevfikiyet Allahu Teala'dandır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konunun beyanı babında şöyle buyurmuştur. Sizden hiç kimse ameliyle cennete giremez. Sen de mi ya Resulallah dediler. Evet ben de dedi. Ancak Allah-u Teala beni rahmetine daldırmıştır. İnsanın kendi nefsine güvenmesi, dayanması şekavet alametidir. Ameline güvenmesi, nefsini, amelini terk etmediğinin alametidir. Keramet ve hallere güvenmesi, salihlerle oturmamasının neticesidir. Allah-u Teala'ya güvenmek ise marifetullah'ı bulmanın gerçekleşmesidir. Ve alametul i'timadi alallah, Allahu Teala'ya da güvenmenin alameti ennehu la yenkusa recauhu iza vaka'a fil isyan. İbn Atallah öyle buyuruyor. Ondan günah meydana geldiği zaman ümidini kesmez. Ve la yezu recau iza sadara min ihsan. Ondan da taat ve ibadet meydana geldiği zaman ümidi artmaz. Çünkü ümidi de korkuyu da arif billah bir kenara bırakmıştır. Bütün kıblesi, bütün düşüncesi Rabbidir, Mevlasıdır. Başka hiçbir şey değildir.
Evet. Veya şöyle de diyebilir insan, ondan gaflet meydana geldiği zaman korkusu çok artmaz. Nasıl ki ondan taat meydana geldiği zaman ümidinin artmadığı gibi. Korkusu ve ümidi devamlı olarak birdir. Efendimiz buyurmuş: El mu'minu beynel havfi ve recai. Mümin korku ve ümit arasındadır. Korku ve ümit bir kuşun iki kanadına benzer. İki kanatlı olursa kuş maksuduna ulaşır. Mümin de korku ve ümit arasında olursa Rabbine ulaşır. Kendinden isyan meydana gelirse ümit ipine sarılır, taate devam eder. Kendinden taat meydana gelirse korku ipine sarılır, kibir ve benlik gelmez. Böylece Rabbine giden bir yola girmiş olur. Evet. Bu sohbetimizi burada bitirelim İnşallah. Rabbim nasip ederse ikinci hikmet olan tecrit üzerine bir dahaki sohbetimize devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.